Bir soru yöneltmek istiyorum. Çok güzel şeyler söylüyorsunuz hakikaten.
Buyurun.
Yani o in, e, insanın imtihan sürecinde verdiği mücadeleler hakikaten çok kıymetli. Ama bir evlilikte şöyle bir senaryo düşünmek istiyorum ben. Özellikle kadınlar nezdinde bunu oluşturalım istiyorum. E, bir evlilikte kadın evet çok fazla mücadeleci olduğu zaman, fazlasıyla fedakarlıkta bulunduğu zaman, beklentilerini biraz daha azaltıp sürekli karşısından bir şey görmediği halde o mücadeleye devam ettiğinde, hani günümüzde de çok fazlasıyla kullanılan kavramlar var ya artık, dişil enerji veya eril enerji diye. Kadının bir evlilikte bu kadar fazlasıyla mücadele ediyor olması, e, duygusal ve psikolojik anlamda kendine bu kadar yükleri omzuna yüklüyor olması, onu bir zaman sonra o e, dişil enerjisinden e, uzaklaştırmaya sebebiyet verebilir mi? Veya o kadınlığından biraz daha kendisini uzak gibi hissedebilir mi? Çünkü biz e, hep arkaik toplumlardan itibaren neyi biliyoruz? Erkek avcı toplayıcıdır. Yani erkek mücadele edendir. Erkek bir şeyi kotaran, bir şeyi düzeltendir. Ama evlilikte e, sürekli kadın taraf bunu yükleniyorsa bu sefer o evlilikteki dengeler bozulur mu sizce?
Şimdi bunu şöyle ele alabiliriz değerli hanımefendi. Şimdi çorak topraktaki kastım bu hanımefendi de olabilir, beyefendi de olabilir.
Hı hı. Evet.
Ben hanımefendi penceresinden bakarak çorak toprak, toprak dedim.
Evet. Ben de o minvalde bir örnek vereyim dedim.
Şimdi bu örnekten yola çıkarak çıkacak olursak, beyefendi zaten çalışıp eve getiriyor.
Evet. Hı hı.
Öğrenme, anlama, ilişkileri yerli yerinde sürdürme, e, kendisine düşen rolleri hakkıyla yapma gibi ideal bir tabloda olması gereken ya da normal sıradan, ideal demeyeyim, sıradan vasat bir evlilikte bir erkeğe düşen vardır, bir hanımefendiye, beyefendiye düşen vardır.
Evet.
Bunları insanca yoluna getirmek dururken yokuş yukarı tırmandıran birilerinden söz ediyorum.
Evet.
Şimdi insan elbette yorulabilir. Elbette tıkanabilir. Elbette deniz bitti Allah'ım diyebilir, benim çocukları büyütürken söylediğim gibi. Bu iki şeye, üç şeye bağlıdır. Bir, kimlerle oturup konuştuğuna, kimleri seyrettiğine, kimleri dinlediğine göre değişir. Bugün toplumumuzda erkeklere karşı hanımefendiler baş kaldırıyorsa, erkeklere karşı sen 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 ben de benim diyorsa, erkekler de başıboş, sanki bir ev var ama akşam gitse yeter.
E, evde daha ne yapsın? E, para getiriyor daha ne yapsın anlayışıyla. Sanki o evin tedarikçisi o. Görevi para getirmek, yemek yiyecek, yatıp kalkacak. Ondan sonra eşe tek başka bir görevi yokmuş gibi algıladığında, hanımefendi de buna karşı diklendiğinde ortada yuva olmuyor zaten. Birbirini yıpratan yuva kuru eve dönüyor. Çünkü kurutuyor bu yaklaşım. Çünkü bu yaklaşım tüketiyor. Sevgiyi tüketiyor, anlayışsız, anlayışsızlığı bitiriyor, e, duyarlılıkları azaltıyor. Savaş ortamına sevk ediyor böyle bir davranış biçimi insanı. Dolayısıyla beyefendiler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ahla, e, ashabı, ashab-ı kirama, Allah dostlarına, din büyüklerine bakarak kendi ahlakını düzeltmedikçe gördüklerini değiştirecek. Bizim gözlerimiz beslenme kaynağımız, aklımızın ve maneviyatımızın beslenme kaynağı, kulaklarımız beslenme kaynağımız bizim. İçinde bulunduğumuz ortamda yaşadıklarımız beslenme kaynağımız. Bir bünyede arızalar varsa önce beslenme kaynağına bakacağız. Şimdi uzmanlar diyorlar hastalık diye bir şey yok. Yediklerimiz bizi hasta ediyor. Su sağlıklı değil, ekmek sağlıklı değil, peynir sağlıklı değil, süt sağlıklı değil. Hazır gıdalara hiç dokunma. Havayla yaşasak ondan iyi, hava da kirli. Ne yapacağız?
Evet.
Dolayısıyla bir bünyede sıkıntı varsa o bünyeye girenlere bakılır. O bünyeye girenler benim gözlerimden giriyor. Gözler beynimizin giriş kapısı. Kulaklar ve sürekli baktığım, alıştığım haline gelir. Alıştığım, sevmeye başladığım haline gelir. Sevmeye başladığım, benzemeye başlayacağım anlamına gelir. Kendimi yakın hissedeceğim anlamına gelir. Herkes bir, bir davranıyor mesela. Beyefendi diyor ki eve geliyorum ya daha ne istiyorsun? Beslenme kaynakları böyle söylüyor. Ve bu onun normali. Peki ölçün ne senin? Din mi? Asla değil. Din bu değil işte. Eve gelip Allah'ın verdiği helal rızıkla çocuklarla güle oynaya, muhabbet ederek yemek yemek, herkesin tabağını çeşmede akıtması, hanımına yardımcı olması, ev işlerini müştereken işbirliğiyle e, babanın, annenin hep birlikte yapması. Ya ev yaşama alanı bizim. Biz dışarıda yaşıyoruz. Evde kaos, dışarıda güllük gülistanlık. Elle yaşıyoruz bütün güzelliklerimizi. Oysa o bütün güzelliklerin önce içeride yaşanması lazım. İçeride tüketiyoruz, dışarıdan dolmaya çalışıyoruz. Dışarıdan çok güzel bir atasözü var. Geçen arabanın gölgesi olmaz derler. Geçen kanının gölgesi olmaz. Dışarıdan aldığın şey bugün ondan alırsın, yarın ondan nereye kadar? Sen vermeden de alamazsın, senden de bir şeyler götürüyorum. O zaman ne oluyor? Tüketiyor beni. Eve tükenmiş olarak geliyorum. Ne sabrım kalıyor, ne anlayışım kalıyor, ne muhabbet edecek halim kalıyor. Niye? Tükettim. O yüzden de ailede benim eşime Bunları keyifle, mutlulukla yapabilmenin arkasında din vardır. Beni sevk ve idare eden sağlıklı bir anlayış vardır. Benim örneklerim var. Benim zihnimde kahramanlarım var. Benim bunun benim hem dünya hayatımı hem ahiret hayatımı mamur edeceğine beni ikna eden, yürekten kendime adadığım Allah'ın ayetleri var. O zaman ben yaptıkça yapasım gelir. Çünkü namaz benim yaptıklarımı pekiştirir. Namaz bana öğretir. Abdestli durmak bana öğretir. Sadaka bana öğretir. Fakirlerle birlikte olmak bana öğretir. Sıkıldığım zaman istiğfar çekmek bana öğretir. Sıkıldığım zaman o öfkemi giderdikten sonra eşimle sakin ve saygın bir şekilde konuşmak bana öğretir. Ben doğru kaynaklardan ve beni ayakta tutacak dinamiklerden öğrenmeye devam ettiğimde o zaman yorulurum ama dinlenirim. Sıkıntı yaşarım ama bir süre sonra ağlarım, üzülürüm, bir süre sonra rahatlarım. Dolayısıyla ben beni yaratanın bana yap dediği hal üzere olmayı bu hayatın en anlamlı şekilde yaşanması olarak algılarım. Eğer can güvenliği riski yoksa, din güvenliği riski yoksa, ahlak güvenliği riski yoksa, sürekli e, kişilik bütünlüğüne saldıracak ve artık depresyondan çıkamayacak hale getirip kişilik evet. bütünlüğüne tehdit yoksa o aile sürdürülebilir. Bunlar varsa ben asla kendi başınıza boşanın demiyorum. Hı hı. Tüketene kadar, birbirinize tüketene kadar da beklemeyin. Yardım alın diyorum, ben bitirdim diyorum. Niye yardım almadım bitirene kadar? Belki bitirmeden önce yapılabilecek çok şey vardı. Dolayısıyla sıkıntılar artık benim boyumu aştı. Ben daraldım, bunaldım ve katlanmakta zorlanıyorum noktasına bile gelmeden mutlaka aile danışmanlarına gidilmeli ve aile danışmanlarından ilişki dinamiklerimizi anlatarak gördüğüm muameleyi ve gösterdiğim muameleyi anlatıp nerede sıkıntı var, ben kendimi nasıl düzeltebilirim diye öğrenmeliyim. Dolayısıyla bir göle sürekli temiz su gelirse o göl kurumaz. Benim davranışlarımda sürekli Allah ve onun güzel Habibinden beslenirse insanlık yorulurum, dediğim gibi üzülürüm, kırılırım ama ne yaparım? Toparlarım. Çünkü iki tane Allah'ın sarılın dediği ipe sarılmışım. Bunlar benim bu davranışlarımı sürdürebilecek en güçlü yardımcılarım ve vesilelerimdir.
Evet hocam, ağzınıza sağlık, teşekkür ederiz.
Siz de sağ olun. Rica